Bu ekmekler de Bahar Kaya hanım kardeşimizin hayrı olacak. Birazdan dağıtacağız. Afiyet olsun kardeş, afiyet olsun.
Cennet abla. Cennet abla. Gelsene. Yine gel. Onu da ver.
Dikkat et.
Annene de o çocuğa yaz.
He ya.
Al nereye götür, nereye?
Nereye ver onu?
Elin yanmasın, hadi git.
Şey git geliyor. Şuna da ver.
Sıcak elin yanı.
Allah kabul etsin.
Bak hastahanede yatıyor ya.
Kadir gel.
Gözleme de ver. Afiyet olsun. Ver oğlum, ama buraya ver, ama buraya da ver bak, buraya da ver.
Allah kabul eylesin.
Nasıl ya ya?
Sağ ol abla, sen nasılsın?
İyi ben de çok şükür.
Allah iyilik versin.
Bakkala geldik o.
Sen nasılsın, ne var ne yok?
Hamdolsun vallahi ne yapalım abi.
İyi, Allah iyilik versin. Geçin alın abla, ekmeğinizi al, geçin alın.
Alim de neye koyayım ki?
Ya bir şeye koyarsın ya.
Bizim oradan bir poşet bakarız. Bir buraya bir poşet bakarız Allah.
Babam nereye?